Kurtlar, vahşi doğanın yırtıcı hayvanları. Hem ülkemizde hem de dünyada yaşayan birçok efsane ve mitolojiye konu olmuş muhteşem canlılar. Onların en çok ulumalarını ve sürü halinde avlanmaları gibi özelliklerini biliyoruz. Canavar olarak da bilinen kurtlar göründüğünün aksine oyuncu, sosyal ve utangaç hayvanlardır. En sevdiğim yırtıcılar arasında olan kurtlar hakkında çok ilginç on beş bilgiyi sizler için derledim. Birinci olarak son yapılan genetik çalışmalar kurtların köpeklerin tek atası olduğunu kanıtlamış durumda. Köpeklerdeki tüm tüy renklerinin de kurtlarda olduğu keşfedildi. İkinci olarak kurtlar köpekgiller arasındaki en büyük canlıdır. Bu ailedeki diğer hayvanlar evcil köpek, çakal, yabani köpek, dingo ve tilki gibi canlılardır. Üçüncü olarak kurtlara ait en eski mağara resimleri milattan önce yirmi bin yıllarında Güney Avrupa'da keşfedildi. Dördüncü olarak kurtlar bekçi olarak kullanılmaz. Çünkü kurtlar doğası gereği yabancı bir varlığa havlamaktan, saldırmaktan çok ondan kaçıp saklanmayı tercih eder. Beşinci olarak kurtlar yaklaşık olarak iki yüz milyon koku alma hücresine sahiptir. İnsanlar ise beş milyon. Yani bir kurt başka bir hayvanın kokusunu bir buçuk kilometreden fazla bir mesafeden alabilir. Altıncı olarak kurtların gebeliği yaklaşık altmış beş gün sürer. Doğan yavrular gözleri ve kulakları kapalı halde yaklaşık dört yüz elli gram ağırlıkta dünyaya gelir. Yedinci olarak kurt yavruları mavi gözlü doğar. Fakat sekiz aylık olduktan sonra gözleri zamanla sarı renge döner. Sekizinci olarak normal şartlar altında kurtlar bir sesi ormanda dokuz buçuk kilometre, açık alanda ise on altı kilometre mesafeden duyabilir. Dokuzuncu olarak kurtlar dünyada en yaygın olan kara yırtıcılarıdır. Dünyada yaşamadıkları tek yer çöller ve yağmur ormanlarıdır. Onuncu olarak aç bir kurt tek oturuşta dokuz kilogram et yiyebilir. Bu bir insanın yüz tane hamburger yemesine eşittir. On birinci olarak bir kurt sürüsü sadece iki üç kurttan oluşabileceği gibi yirmi otuz kurttan da oluşabilir. On ikinci olarak kurtlar pençelerinin arasındaki perdeler sayesinde on kilometreden fazla mesafe yüzebilir. On üçüncü olarak Yunanlar kurtlar tarafından öldürülen bir geyiğin etinden yiyen insanın vampire dönüşebileceğine inanıyordu. On dördüncü olarak kurtlar otuz beş milyon yıl önce yaşayan Mesokyon isimli bir canlıdan evrimleşti. Bu canlı kısa bacakları ve uzun gövdesiyle köpeğimsi bir hayvandı ve büyük ihtimalle sürüler halinde yaşıyordu. On beşinci olarak kurtlar insanların uluma taklitlerine cevap veriyor. Bu yüzden Minnesota'daki Uluslararası Kurt Merkezi gece insanların toplu şekilde uluyarak kurtlardan gelen cevabı dinlemesi için organizasyonlar düzenliyor. Kurtlar hakkında bildiğim on beş bilgiyi sizler için derledim. Yuin Videoları kanalından bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.